Herkese merhaba.
Selamlar.
Bugünkü konumuz Schengen. İkinci videoyu çekeceğimizi söylemiştik.
Evet.
Nereden başlayalım?
Nereden başlayalım? Aslında bu tarz içerikleri çekmeye çalışıyoruz. Ee, bir süre sonra vize maceralarımızdan sonra hani hangi ülkede neler yapıldı, nelere dikkat edilir onu çekmeyi planlıyoruz. Kararınca kararınca e, size yardımcı olmaya çalışacağız bir nebze de olsa. Gittiğimiz, en azından gittiğimiz yerlerden ipuçları vermeye çalışacağız. Ama önce tabii gitmek için vize gerekiyor. Birleşik Krallığı anlatmıştık dilimizin döndüğünce. Şimdi Schengen'i anlatacağız. Evet, nereden başlamak istersin Schengen için?
İlk maceradan başlayalım.
Evet, ilk maceradan başlayalım. Geçen sene bu zamanlar değil mi?
Evet, geçen sene bu zamanlar.
Geçen sene bu zamanlar Noel pazarına gitmeye karar vermiştik ve bir tur bulduk.
Noel pazarları turuna gitmek için, evet.
Ee, tur uygun fiyatlıydı bayağı. Ee, bayağı da bir <laughs> yer geziyordu. Biz de gitmeye karar verdik. Ee, Fransa, e, Almanya'yı kapsayan bir tur değil mi?
Evet, İsviçre.
İsviçre'de vardı.
Hı hı.
İsviçre, Fransa, Almanya ama genelde Fransa'yı geziyorduk Noel pazarlarını. Şimdi biz ilk başta turu aldık, satın aldık. Ee, tur aldığımızda e, bize danışmanlık şirketini yönlendirdiler. Yanlış hatırlamıyorum. Yanlış bir.
Evet, vize şirketi, yani belli bir ücret karşılığında danışmanlık vereceğim.
Evet, vize şirketini evet biz, biz de biz de tamam dedik. Bir seksen, seksen euro civarıydı kişi başı.
Evet.
Evraklarımızı hazırladık. Zaten ikimiz de çalışıyoruz. Evraklarımızı hazırladık doğru şekilde. Fakat evet, her şeyi biz hazırladık.
Aslında bütün her şeyi biz hazırladık değil mi? Onlar
Yine ya arkadaşlar dediğim gibi işte hani danışmanlara bir lafım yok ama iyini, işini iyi yapan, fakat bunu e, beceriksizliğiyle gelir kapısı yapmaya çalışan insanlara ben kızıyorum aslında. Dilek de öyle. E, biz evraklarımızı hazırladık, verdik şirkete. Şirket e, kontrol edecek ne var ne eksik ve o randevu sürecimiz geldi. E, istersen gerisini sen anlat.
randevu sürecinden önce tabii biz bütün evrakları tamamlamak için e, bir liste aldık. Her şeyi hazırladık. Bir dosya klasörledik. E, randevu sürecinde bizim sadece yanımızda danışmanımız geldi. Hangi bankoda randevu alacağımızı gösterdi. Aslında onların yaptığı tek şey sadece vize ofisinden bizim için randevu almak, onun vergisini ödemek ve vize için gideceğimiz zaman bize sıra numarası almaktı.
Evet, aslında şöyle söyleyeyim, daha açık, e, aynı tuzak demeyeyim de biraz ağır bir kelime olur. Aynı hataya düşmemeniz için arkadaşlar. Danışman şirketin yaptığı şey hani evrak kontrolü bile değil. Şimdi şöyle anlatacağız biz. İşte esas büyük şoku orada biz yaşadık. Biz neyse danışman şirket, danışman arkadaş bizle beraber geldi. Sadece başvuru formunu doldurmuşlar ve randevu almışlar. Biz bankoya gittik. Orada görevli arkadaş, kadın bir arkadaş vardı.
Yo, başvuru formunu da biz doldurduk orada.
Ya işte o bunu dolduracağımızı söyledi işte hani.
Aynen.
İçeri girerken biraz tanıdıkları için hemen giriyorsunuz içeriye, güvenlik arkadaşlar tanıdıkları için.
Hı.
Bize evrakları verdik. Arkadaşlar hayatımızın şokunu yaşadık. Evrak eksik.
Yani şaka yapmıyorum. Evrak eksik. Eksik evrağınız var dedi burada. Yani güncellemeniz gereken şeyler var dedi. Ve biz sorduğumuzda bunun sorun olmayacağını söyledi danışman. Ama e, vize işlemi merkezindeki arkadaş bunun sorun olabileceğini ve güncellememiz gerektiğini söyledi. Allah'tan çok iyi bir insana denk geldik de merhametli.
Yakınız. Evet.
Şu saate kadar getirirseniz, e, güvenle bırakırsanız ben işleminizi öyle alayım dedi. Hani geçireyim dedi. Hani yine söylüyorum, Allah razı olsun o kadından. E, merhametli davrandı da biz evraklarımızı öyle teslim ettik. Yoksa danışmana uyup e, az kalsın şeyimizi kaçırıyorduk. Yani bir de çok e, seyahatimize çok kalmamıştı.
Evet, çok az zaman vardı.
Yani az kalsın tur parasını ödemiştik. Her şeyimiz yanıyordu arkadaşlar ve e, şeye gidemiyorduk. Sonra biz tabii e, ben Adanalıyım bu arada. Agresifim, sinirliyim yani biraz. <laughs> Tabii e, uygun bir dille, siz anlarsınız ne demek istediğimi. Uygun bir dille danışman arkadaşa bir sürü nasihatte bulundum <laughs> kendimce. E, dedim sizin e, çok güzel bir danışman şirketisiniz. Size çalışmak isteriz. Hani alt metni bu. <laughs> Devamlı. E, tabii verdim, veriştirdim. E, Adana usulü o da biraz. E, neyse sonra biz gittik. İşte tura katıldık. E, biz e, Fransa'dan almıştık.
Evet, Fransa'dan başvurduk.
Evet. Biz Fransa'dan başvurduk. E, Fransa'dan yaklaşık otuz gün vermişler değil mi bize ilk?
Evet.
otuz gün bir <clears throat> multi vermişlerdi. Sonra Fransa'ya başvurduk ama e, ilk gidiş yerimiz Basel'di. Yani Basel Havaalanı, uluslararası havaalanını Fransa tarafına indik aslında.
Evet, Fransa tarafından inip Basel'den çıktık.
Basel'den çıktık. Biraz kısa bir İsviçre turundan sonra Fransa'ya geçtik. Aslında Fransa'da geçmedik. Kısa bir İsviçre turundan sonra Basel turundan sonra akşam Almanya'ya geçtik. Küçük bir kasabaydı. Hatta otelin ismi de Black Forest'tı. Çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Black Forest, Kara Orman, yani o meşhur Kara Orman'ın kıyısında bir oteldi.
Evet.
Öyle üç dört gün biz e, bir İsviçre, bir Fransa, bir Almanya bir tur organizasyonu vardı ve çok hoşumuza gitmişti. E, özellikle İsviçre'de, İsviçre, Basel çok hoşumuza gitti ve Kayserberg.
Evet, orası şahaneydi.
Evet, Kayserberg de çok güzeldi. E, Fransa'ya gittik. Yaklaşık otuz gün e, multi verdiler bize. Ama ilk giriş yerimiz Basel'de, ona dikkat edin. Turla gitmediyseniz e, bu sorun yaratabilir. Turla gittiğini söylediğiniz için e, oradaki gümrük memuru, polis arkadaş e, sorun olmayacağını söylüyor ama siz bireysel giderseniz buna dikkat edin. Nereden e, başvurduysanız, vizeyi nereden aldıysanız or- oradan girmek zorundasınız. E, ya da en azından ilk başta oraya girmek zorundasınız. Buna dikkat edin. Sonrasında e, Kurban Bayramı, Ramazan, Kurban Bayramı değil mi?
Evet.
Kurban Bayramı'nda o danışman faciasından sonra, ikinci yaşadığımız danışman faciasından sonra bize, evet biz karar verdik.
Bütün her şeyi biz yapmaya karar verdik.
Ee, Sonra bütün belgelerimizi hazırladık. Doğru bir şekilde.
V F S Global'den biz almıştık.
Evet, İzmir'den.
Oradan girip randevumuzu oluşturduk.
Hı hı.
Randevumuzun da bedelini, yani vergisini ödedik. Ee, bize zaten sıra numarası veriyorlar orada direkt.
Evet, evet.
Gittiğimiz zaman tekrar sıra numarası almasına, almamıza gerek kalmıyor.
Ge- gerek yok. Evet, direkt bu randevu saatiniz geldiği zaman direkt sizi zaten güvenlik arkadaşı alıyor içeriye. Bekle-, beklemeye başlıyorsunuz ve biz bütün evrakları hazırladık. E, verdik ve bize bu sefer doksan gün belki Hollanda, yani Hollanda'dan vize geldi ama yine bu tur almıştık ama yanlış anlaşılmasın, turu biz almıştık fakat işlemlerimizi kendimiz yapıyorduk.
Hı hı.
Yani bir yönlendirmeye ihtiyaç duymamıştık.
Evet.
Danışmanlık firmasını istemedik. Bir seksen yüz euro bir şey istemişlerdi. Biz hayır dedik, biz kendimiz yapacağız. Ya alamazsınız falan dediler tur şirketi. İşte sıkıntı yaratır.
Evet.
Arkadaşlar bu tuzağa düşmeyin, alıyorsunuz. Yani, e, onlar para kazanma, ekstra para, para kazanmak için size böyle, e, korku senaryoları hazırlıyor, hazırlıyorlar ama alıyorsunuz. Yani buna şey yapmayın. Doğru şekilde hazırladığınız zaman, e, ya da hani böyle alamazsınız falan diyorlar. Tamamen paraya yönelik bir şey. Biz de başvurduk. Oradaki sağ olsun yine, e, gişedeki arkadaş o kadar iyi davrandı ki hani çok kibarlıkla, e, e, bize davrandı. Bütün belgelerimizin tamam olduğunu söyledi. Sadece bir ufak tefek bir pürüzler vardı. Yani şöyle otelin işte adresini istedi bizden.
Evet.
E, öyle ufak tefek şeyler vardı. Tamam belgelerin tamam. Hatta belgelerin biz yani o kadar dolu dolu bir belge hazırlıyoruz ki belgelerin yarısını bize geri veriyorlar sürekli.
Fazla çıkardınız.
Fazla, diyor ki buna gerek yok, buna gerek yok.
<laughs>
İş yeri kimlik kartına kadar biz koyuyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi bu bizim başımızdan geçen olaylar, nasıl kendimiz başvuruyoruz onu anlattık. Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz. Ee, nelere dikkat edeceğiz? Belgeleri doğru hazırlamanız gerekiyor. Şimdi biz daha önce İngiltere vizesinde demiştik ya, e, izle, izleyen varsa İngiltere bile ya da, ya da Birleşik Krallık uçak ve otel rezervasyonunu zorunlu tutmuyordu ama Schengen'de kesinlikle bir uçak alınmış uçak biletinin en azından rezervasyonun ve e, otel rezervasyonunun olmuş olması gerekiyor. E, <clears throat> bizim yaşadığımız sıkıntı şöyleydi. Otelin adresini ve telefon numarasını istemişlerdi bizden.
Evet, evet.
E, bunu doğru şekilde yazmanız gerekiyor. Zaten diğer belgelerin hepsi aynı hemen hemen. E, gelirinizi iyi açıklamanız gerekiyor. İşte aslında bu gelirinizi iyi açıklamanızdan ziyade belirli bir düzeyde bir gelirinizin olduğunu açıklamanız gerekiyor. Yani düzenli bir gelir, maaş gibi.
Düzenli bir gelir. Evet.
E, tabii bu Birleşik Krallık vizesinde de bahsettiğimiz gibi e, asgari ücret gibi ya da ona yakın bir tutar değil. E, hani tam tamına al- almanız için hani ona da al- alınmaz demiyoruz ama e, biraz sıkıntı yaratabilir. E, biz düzenli bir gelirinizin olduğunu açıklarsanız çok iyi, vizeyi sor- sorun yaşamadan alıyorsunuz. Ee, dediğim gibi burada önemli olan kesinlikle bir otel ve uçak rezervasyonunuzun olması. Ee, Burada sıkıntı güncel olması lazım. Bütün şeylerinizi. Mesela üç ay önce aldım ben e, belgeyi. İşte şimdi vereyim olmasın. En az on beş günlük olması lazım. En az.
Evet, başvuru tarihinden on beş gün önce.
Evet. Minimum tutar. Zaten şöyle bir şey var. Nereden başvurduğunuz çok önemli. Zaten eğer Hollanda, bizim gibi Hollanda'ya gidecekseniz çok önceden almanız gerekiyor. Yani e, neredeyse altı ay ya da yedi ay önceden vizenize başvuru yapmanız gerekiyor. Çünkü kapalı oluyor genelde.
Evet, biz randevu almak için e, girdiğimizde sisteme normalde randevuların çoğu kapalıydı zaten.
Evet. Yani gitmek isteyenler de bayağı sıkıntı yaşadığını söyledi Hollanda'ya.
Tabii tarih bulamadıklarını.
Evet evet tarih bulamadıklarını söylediler. Şimdi püf noktaları bunlar da aslında şöyle yine söylüyorum ben, Birleşik Krallık vizesinde olduğu gibi. Yani e, bankada şu kadar hesabını, hesabında para olması gerekiyor. Arkadaşlar şehir efsanesi yine söylemiştim. Şehir efsanesi. Yani ben eksi, eksideydim. Başvurdum. Hollanda'ya başvururken verdiler. İşte dediğim gibi ta sadece size kaçma şüphesi olmadığına karar veriyorlar. Belirli bir düzey e, maaşım var mı? Gelirli, belirli bir gelirim var mı? Ona bakıyorlar kesinlikle. Bir de belgelerin doğru olup olmadığına. Biz genelde hepsini İngilizce alıyoruz. Hani iş yerimizden de işte bu buranın çalışanıdır.
Evet.
E, bu tarihlerde izinlidir.
Hı hı.
E, geri dönecektir, işin başında olacaktır gibi bir belge alıyoruz ve e, her şeyi doğru hazırlayınca vizeniz çıkıyor. Şimdi biz e, doksan günlük aldık tabii. E, doksan günlük alınca işte Hollanda'ya gittik. E, yine turla gitmiştik. E, hatta orada Belçika'dan giriş yaptık.
Evet.
E, Brüksel'den giriş yaptık. Hatta orada polis, pasaport polisi sordu bana. Senin vizen Hollanda ama neden Belçika'dan giriş yapıyorsun diye. Orada tur e, rehberi dedi ki işte turla geldiler. Çoğunluğunu Hollanda'da geçirecek vaktinin. Şöyle oluyor. Eğer turla giderseniz şimdi hem Belçika hem Hollanda gidecekseniz atıyorum mesela. En fazla nerede kalıyor, kalacaksanız o arkadaşlar oradan almanız gerekiyormuş. Kural öyleymiş. Tabii rehber geldi. Dedi ki Hollanda'da daha fazla kalacaklar. O yüzden biz Hollanda'dan aldık. Tamam dedi o zaman. E, damgaya bastık ve Hollanda maceramız başlamıştı. Şimdi tabii doksan günlük vizemiz olunca biz de bir Yunanistan'a gittik o ara.
Evet. <laughs>
Ya İzmir, biz İzmir'de yaşıyoruz. Daha önce bahsetmiştik. Buradan Alsancak'tan fer-, feribota bindik. Midilli'ye gittik. Orada da işte e, Schengen bölgesi orası da. Ama kapıda vize de veriyorlar. Biz onunla uğraşmak istemedik.
Tabii.
Böyle son çok az kalmıştı ve orada değerlendirdik. Dediğimiz gibi işte dikkat edilmesi gereken e, Birleşik Krallık vizesine göre e, yine aynı belgeler hemen hemen ama e, otel ve uçak rezervasyonu kesinlikle olmalı, olması lazım. Kendini çok iyi açıklaman lazım. Ha, sunmak isteyenler yine bir niyet mektubu yazabilir.
Evet.
Biz yine de, dediğim gibi avantajımız ikimiz beraber gitmesi. Aslında e, şöyle bir soru geliyor bize. E, Beraber seyahat ettiğiniz birisi var mı?
Hı hı.
Evet diyoruz, biz nişanlım e, diyoruz. Nişanlımızla beraber gideceğiz ve gezeceğiz orada. Böyle olunca biraz işler daha kolaylaşıyor. İkimiz birbirimizin pasaportunu birbirimizin belgesine koyuyoruz. İşte bununla gideceğim, bununla döneceğim falan diye. Tabii Dilek'in e, ev tapuları, işte başka e, şeyle belgeler olunca bizim evet.
Tabii arabanın tapusu, evin tapusu veya da göstereceğiniz başka belgeler.
Evet, arabanın belgeleri, evet evet. Ba- başka belgeler varsa bunlar çok işe yarıyor. Geri, ya şöyle aslında, yani dünyadaki bütün vizeler bence e, geri dön- dönmeye yönelik. Yani ben geri döneceğim ve orada kalmayacağıma yönelik. E, böyle olunca vizenizi alıyoruz. Şimdi biz bir daha başvuracağız bu yakın zamanda.
Evet.
Bu sefer e, uzun süreli e, istiyoruz diye bir yazı yazmayı düşünüyoruz. Çünkü biz kurallara uyuyoruz. Birkaç ülkeye girdik çıktık.
Hı hı.
Kurallı, kurallara uyduğumuz için biz bu sefer uzun vize isteyeceğiz. Bakalım ne olacak. Nereden başvuracağız bu sefer bakalım.
Evet, bu arada şeyi söylemeyi unutmayalım. Schengen'e başvurduğunuz zaman İngiltere'deki gibi başvurunuz onaylandığı tarihten itibaren değil, seyahatinizin başlayacağı tarihten bir gün öncesinden itibaren Schengen vizeniz veriliyor.
Evet. Yani şöyle, Almanya'dan vize aldınız. Almanya'ya işte giriş tarihi bir Ocak. bir Ocak'tan itibaren o doksan günlük süre başlıyor. Ee, istediğiniz kadar başka ülkelere gidip çık- çıkabiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Şimdi biz e, işte bu önemli konular aslında bunlar. Biz eliniz, elimizden geldiğince size yardım etmeye çalışıyoruz. Fakat e, sorularınız falan varsa hiç çekinmeden sorun. E, biz bekledik soru gelir diye. Çünkü e, bu konuda müzdarip olan bir sürü şikayet vardı. Başka yerlerde de bir sürü insanla e, okudum. Yani tanıştım da e, danışmanlık şirketlerinden e, danışmanlık alıp da red yiyenler. Bize e, yazabilirsiniz. Buraya da yazabilirsiniz. Bizim Hadi Geziyor Instagram hesabımız var. Daha yeni bir hesap. Hani ara sıra oraya fırsat buldukça işten video atıyorum kendimce. Ee, siz de oraya, oraya da yazabilirsiniz. Hiç çekinmeden. Buraya da yazabilirsiniz. Zaten hemen cevap veriyorum ben. Elimden geldiğince. Ee, sorularınız varsa e, çekinmeden sorun. Ee, şimdi her gün söylediği bir şeyi tekrar söyleyelim. Ka- bize abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ee, bizi izlemeye devam edin. Şimdi bundan sonraki süreçte gittiğimiz yerlerle ilgili aslında biraz video çekmeyi düşünüyoruz.
Evet, detaylı.
Ee, evet, Londra, Hollanda gibi yerlerden e, ne yaptık, neler harcadık, e, nasıl ulaştık, ulaşımı nasıl sağladık onları anlatacağız. Ee, sen söyle, bir şey söylemek istiyor musun?
Aklınıza gelen veyahut da işte bu konu üzerine biz aydınlanmak istiyoruz, bununla ilgili bir video çekin demek istediğiniz konular da varsa onları da bekliyoruz tabii ki.
Evet. O zaman hoşça kalın.